Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Samsung Note 4, bir tane pirinç işlemeli kuka tesbih ve 3310 telefonumuz var. Bunları inceleyip tamir edeceğiz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için abone olup like butonlarına basmayı unutmayalım. Ve videomuza başlayalım arkadaşlar. Note 4'ümüzü şuraya koyalım. Arkadaşlar bu tesbih internet üzerinde 100-150 arası satışı var. Biz bunu Avcılar Bit Pazarı'ndan 20 liraya aldık. Pirinç işlemeli kuka. Tesbihimizi şöyle gösterdikten sonra kaldıralım. Ve 33 onumuzla işe başlayalım arkadaşlar. Kapağımızı çıkartalım. Bir batarya takalım bakalım telefonumuz çalışıyor mu? Tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde görüntü gelmedi. Bataryamızı tekrar çıkartıp şuraya koyalım. Ben bu bataryayı videoya başlamadan önce doldurdum arkadaşlar. Dolu batarya. Ben bu tarz tuşlu telefonları daha öncesinde de birçok kez anakartını temizlediğimde açıldı arkadaşlar telefon. O yüzden bu telefona da önce anakartını temizleyerek başlamak istiyorum. Tornavida setimiz şurada. Ben şimdilik bu tornavida setini kullanıyorum arkadaşlar. Benim şimdilik işimi görüyor. Ama şarjlı tornavida almayı düşünüyorum. Kolaylık için arkadaşlar. Hemen tornavidamıza 33 onucumuzu bulup takalım. Burada arkadaşlar. Tornavida setimizi kaldırıyoruz. Şöyle takıp sıktıktan sonra telefonumuzu sökelim arkadaşlar. İki tane vidası eksik telefonumuzun, daha önce açılmış bu telefon. Diğer burada telefonlardan söktüğüm vidalardan onu tamamlarız. Vida kutumuzdan. Son bir vidamız kaldı arkadaşlar. Evet. Vidalarımızı söktük arkadaşlar. Bir tırnak yardımıyla ekranımızı da çıkartalım. Hemen şöyle alayım şuradan. Şöyle yandan taktığınız zaman tık diye atacak zaten arkadaşlar ekranınız. Anakartımızı çıkardık. Öncelikle bu soğutucular veya bazıları koruma diyor. Soğutucuları sökelim. Şu şekilde gördüğünüz gibi kolayca attı.
Şöyle. Bir tane daha var. Evet arkadaşlar, koruyucularımızı da söktükten sonra bizim kontak sprey dediğimiz telefoncuların kullandığı, bununla anakartımızı temizleyelim. Bir daha takalım bakalım telefonumuz açılacak mı? Arkadaşlar bu kontak spreyin ucuna takılan bir çubuk var. Bilen bilir. O kaybolmuş. Ben şöyle bir uç ayarladım ona. Kulak çöpünün bir tarafını keserek arkadaşlar. Belki bir gün işinize yarar diye anlatayım. Umarım işinize yarar. Şöyle takıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle anakartımıza sıkalım. İki tarafına da. Sıktıktan sonra arkadaşlar ben şöyle bir diş fırçası yardımıyla yapıyorum temizlik işlerime. Bu sprey anakartınıza hiçbir şekilde zarar vermiyor arkadaşlar. Uçucu özelliği var çünkü. Bu bizim işimize sadece bu iş için değil, ekranları sökerken veya batarya sökerken arkadaşlar tabletlerin bataryalarını biliyordur. İşimize yarıyor. Bize çok yardımı dokunuyor. Evet, bu şekilde anakartımızı temizledikten sonra koruma demirlerini tekrar takalım. Şöyle. Daha önce bu şekilde birçok cihaz açıldı arkadaşlar. Umarım bu da açılır. Eğer bu şekilde de açılmazsa arkadaşlar ya power tuşumuz ya da şurada şöyle göstereyim. Bataryayı anakarta şarj veren bir parçamız var arkadaşlar. Ya o bozuktur ya da ekranımız artık. Bakalım biz bir montajını yapalım. Şöyle ses çıkışımız yerinden çıkmış. Onu takalım. Pardon arkadaşlar, hoparlör de o. Şöyle. Tuşumuzu takalım. Anakartımızı yerine takalım. Evet arkadaşlar. Ekranımızı da taktıktan sonra montajını yapmadan önce bir test edelim. Tekrar sökmek zorunda kalmayalım. Bataryamızı takıyoruz.
Basması için ekranı şuradan tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Tuşuna bastık. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ışık yandı. Telefonumuz açıldı. Şöyle koyayım, daha iyi görebilirsiniz. Şöyle bastırdığımda telefonumuz açıldı arkadaşlar. Hemen ben montajına geçiyorum. İki tane vidamız eksikti. Şuradan hemen vida kutumuzdan iki tane vida alıyorum arkadaşlar. Evet, iki tane vida daha ekledik oraya arkadaşlar. Montajımızı yapalım. Bu şekilde birçok telefonu daha önce yaptım arkadaşlar. Temizleyerek sadece. Yani sadece temizleyerek olmayanlar da oluyor arkadaşlar. Parçaları bozuk olanlar çıkabiliyor. Bunu şimdi sim kart taktıktan sonra ses gelip gidişi, bunları test edeceğiz arkadaşlar. E-mailini test edeceğiz. Eğer bir sorun yoksa bu 3310'umuz kullanıma hazır oluyor. Eğer varsa tekrar söküp o parçaları hurda, elimizdeki hurdalarla değiştirerek, çalışmayan parçaları hurdalardan değiştirerek telefonumuzu kullanılabilir bir şekilde getirebiliyoruz arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır bu yaptığımız işlem. Vidalarımızı tamamen sıkalım. Ve tuşa tekrar basalım, bakalım telefonumuz çalışıyor mu? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışıklar yandı arkadaşlar. Bir reset atalım. Kapaklarımızı da yerine takalım. Bu şekilde kapaklarımızı da taktık. Tuşa tekrar basalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar telefonumuz şu an açılıyor. Evet. Telefonumuz açıldı. Şöyle tuşlarına basarak test edelim. Tuşlarımız da basıyor arkadaşlar hepsi. Gördüğünüz gibi. Sadece bu telefonumuzu sim kart takıp test etmek kaldı arkadaşlar. Bunu videodan sonra yapacağım. Video çok uzayacak çünkü. Evet, Note 4'ümüze geçebiliriz. 3310'umuz hayırlı olsun.
Arkadaşlar bunu videoya başlamadan önce ben videonun çok uzun süreceği için bunu yavaş yavaş sökmemiz lazım. Çünkü ekran sağlam gibi gözüktü bana. Herhangi bir kırık vesaire görmedim. Bu telefon arkadaşlar bana takastan geldi. Yaklaşık 80 liraya geldi arkadaşlar. Aldığım kişi ekrana hiçbir şekilde görüntü gelmediğini söyledi. Şurada ışık yanıyordu zaten. Mavi ışık. Ben bunun ekranını söktüm yavaşça. Sağlam göründüğü için. Şöyle göstereyim size. Bunu videoda yapmaya kalksaydık videomuz yaklaşık yarım saat kadar fazla sürecekti arkadaşlar. Sıkılacağınızı düşündüğüm için önceden söktüm. Şöyle göstereyim. Şu flex'e şöyle bastırdığımda arkadaşlar ilk tık diye bir ses geldi. Muhtemelen yerine tam oturmamış veya kullanırken düşmüş telefon. Yerinden ufak da olsa atmış olabilir. Ben onu yerine oturtturdum arkadaşlar. Ekranımızı sökerken şöyle göstereyim. Şuradaki tuşu kopardık arkadaşlar. O kadar olur. Şuradaki tuş koptu. Muhtemelen burası çalışmayacak. Bunu değiştirdikten sonra arkadaşlar şu tuşu. Bu telefonumuz ekran sağlam çıkarsa, çünkü tık sesi geldiği için söylüyorum bunu. Ben de daha öncesinde bataryasını takıp test etmedim. Bana da sürpriz olur ekran sağlam çıkarsa. Bu tuşu değiştirdikten sonra bu telefonumuzu kullanabiliriz arkadaşlar. Şöyle arka kapağını çıkartalım. Bataryasını daha öncesinde ben videoya başlamadan önce doldurdum. Zamanınızı fazla almamak için. Yerine taktık. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ekranımız yapışmadığı için şu an bu parça lazım bize. Ve tuşuna basalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranımız sağlam çıktı. Bu bana da sürpriz oldu arkadaşlar. Aldığım kişi çünkü hiçbir şekilde görüntü gelmiyor demişti. Demin de dediğim gibi bir tık sesi geldi. Fleximiz yerine oturmamış veya çıkmış. O yüzden ekranımız çalışmıyormuş. Evet. Ben bu ürünü dediğim gibi 80 liraya aldım arkadaşlar. Şu ekran sadece almaya kalksanız 400, 450, 500 civarı. Dediğim gibi bana da sürpriz oldu. İyi de oldu. Bu tuşu aldığımızdan sonra bakalım dokunmatiğimiz çalışıyor mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her yerden alıyor. Bir sorun gözükmüyor.
Şu tuşu aldığımız zaman gördüğünüz gibi diğer tuşlar çalışıyor. Sadece şurası basıyorum bakın çalışmıyor, koptu çünkü. Burayı aldığımız zaman bu telefonu tekrar toplarken sizle paylaşırım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayalım. Like tuşlarına da bakışalım. Hoşça kalın.